Su iç.
Ben içeceğim. Bana o suyu 3 lira veriyor.
Başladı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün trambolin uçmamı, atlamamı bir hareketleri yapacağım. Ama deli deli şeyler. Saat 12'de de uyumam için öbür günde saat 2'de falan kalkarım. Çünkü uyuyacağım. Yorgun olurum. Sonra ev turu yapacağız. Şimdi başlıyoruz. İlk hareketimiz. Arkadaşlar, saçımın yüzünden yapamadım. Saçım ikide bir önüme geliyor. O yüzden özür dilerim. İlk hareketimiz, ikinci hareketimiz. Üçüncü ya, ikinci, üçüncü. Şimdi dördüncü. Böyle böyle yapmanın bir diğer kısmı. Böyle ters. Beşinci mi bu anne?
Dört.
Ay.
Devam et.
Şimdi altıncı hareketimiz. Yedinci hareketimiz. Dokuzuncu hareketimiz. Ne olsun? Böyle uçmak. Son hareketimiz çok değişik. Şimdi son hareketim. İzleyin. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Uzun saat sonra 12'de video gelecek. Yoruldum, görüşürüz. Görüşürüz.